6, 5, 4, 3, 2, 1.
Okay, let's go.
Projenin çıkışı il müdürlüğümüzün kapsamı bünyesinde yaptığımız bir proje fikir yarışmasıyla çıktı. Spor uzmanımızın, Gölyaka ilçesinde çalışan spor uzmanımızın hayaliyle çıktık yola. Duatlon yapıyoruz burada. Gölyaka'da, Efteni Gölü'nde, çevresini de tam değil ama yarı sarmalayan bir Gölyaka Efteni Duatlonu'yla ilk yılıyla beraberiz. 250 civarı başvuru oldu. 248 başvuru oldu. Daha sonrasında da kayıtları kapatmak zorunda kaldık. Talep çok fazlaydı. Ancak şu an başka bir Mudanya yarışıyla çakıştığı için sayımız tabii ki düştü ama çok fazla değil. Yine olan sayı bize yeter. İlk yarışma için gayet iyi sayı bu. 3 kilometre önce koşup 20 kilometre gidiş geliş onar bisikletle. En sonunda da yine 3 kilometrelik yürüyüşle, koşuyla sona eriyor. Başka 25 ilin üzerinde bir kayıt var gelen sporcularımızdan. Daha çok yakın iller ama uzaktan da gelen var. Yani hani bizim efsanelerle yola çıktık. Hermes'e, Zeus'a dayanan bir efsane var burada. Şifalı suyun nasıl çıktığı yönünde. Bunların hepsini tanıtımlarımızda yer aldı bu hikayeler. Tabii ki doğal turizmi Tarihi, eşsiz güzellikleriyle Düzce'miz ön planda.
Yaşar Artun, Samsunluyum. Düzce'de yaşıyorum. Şehrimde yapılmış olan duatlon yarışına katılıp hem yarışmada şehrimi temsil etmek istedim. Hem de şu an bütün dünyanın gözü önünde cereyan eden İsrail soykırımının vahşetini bir nebze olsun burada o Müslüman kardeşlerimize destek olmak, yardımcı olmak. Aynı zamanda şu an Akdeniz açıklarındaki bütün gemilerle yardıma giden arkadaşlarımıza destek olmak amacıyla biz de yarışmada koşarken, bisiklet sürerken hem de onlara buradan sportif anlamda bir mesaj verelim, destek olalım. Gönüllerimizle, kalplerimizle onların yanında olduğumuzu gösterelim istedik. O yüzden bu yarışmaya katıldık. Hepimiz için de güzel bir yarışma oldu. Bu yarışma neticesinde de böyle bir şey de bana nasip olduğu için Filistin'deki özgürlük hareketini temsil etmek, burada bunu göstermek için ayrıca benim için bir gurur kaynağı oldu. Hedefim inşallah en kısa zamanda Filistin topraklarında da bu bayrakla, Türk bayrağıyla, Filistin bayrağıyla aynı şekilde boy gösterip orada da koşup spor yapabilirim.